Arkadaşlar size miniş setlerimi tanıtmak istiyorum. Bir de minişlerimi. Onlardan başlayalım. Ee, ben bunun ismini daha koymadım ama işte kuzenlerim hediye olarak verdi. Onlarda bir tane daha vardı. Şeyden ikizler. O yüzden bir tane daha var onlarda. İşte <laughs> böyle. İsmi ama pembişti herhalde. Evet, pembişti. Ya koymadım ya da şimdi aklıma geldi. Hatırlayamıyorum ya. Çok hatırlamıyorum ama yeter. Bu böyle pembe bir miniş. Burada böyle şey var ama bu çıkmıyor yani. Sonra sıra buna geldik. Bu. Bunun yanında bir tane uğur böceği çıkmıştı ama nerede bilmiyorum. Ee, işte bu böyle. Güzel. Bence. Bunun ismini ben Yıldız koydum. Şurasında yıldızlar olduğu için. Bu, bunun ismi Süslü. Bu çok güzel bir miniş. Doğum. Bu miniş bana doğum günü hediyesi. Kahverengi simli miniş. Tek simli minişim. Ee, tatlı miniş bir de simli minişin karışımı bir şey vardı. Bu var, bu yetenekli miniş. Şu da yetenekli miniş ama yani o kadar da değil. İki yıl olduğu için. Bazı yetenekli minişler çekmiyor ama bu yapıyor. Böyle. Burada başka bir kaplumbağa. Bu tatlı miniş. Böyle. Artık şimdi zaten bazılarının isim koymamıştım. Buna isim koymamıştım mesela. Buna da koymadım. Ay. Bu Zoe. Bunun da yanında böyle küçük bir sette. Şunlar birlikte çıktı böyle. Ay. Bunlar böyle birlikte. Bir yanında şunlar çıkmış. Bunlar bir de bunlar. Böyle olmuş. Neyse onları koyalım. Sonra sırada bu hem mıknatıs hem de tüylü. Benim böyle bir tane daha minişim vardı da tüylü değildi. Onun kafası koptu. Sonra bu var. Bu benim ilk minişim. Bunun ismi Çiçek. Evet, Çiçek'ti. Bunun ismi de Şeftali'ydi.
Sonra buna geldik. Bunun ismi Boncuk. Böyle yeşil gözlü mavi renkli bir kuş. Ben bunu oyunlarımda genellikle sadece kız yapıyorum. Erkek yapmıyorum da. Sonra bu set var. Çok büyük bir set. Böyle böyle böyle. Oyunumuzun bunlar böyle var. En sevdiğim miniş çıktı bunda bak. Bir de şunu seviyorum. Ama bunların rengi aslında kahverengi değil. Aslında çok güzel. Rengi benziyor buna. Ya da aynı yapılmış. Neyse. Çok güzel bir set. Onun için aldım bu. Bu böyle büyük miniş. Bunun yanında böylesi çıkmıştı bunun. İki tane var bunlardan. Bunun şapkası da vardı ama şimdi nerede bilmiyorum. Sonra buna geçtik. Bunda böyle bunun aa, minişini ben unuttum. Getireyim hemen. Ha, bu var. Bu miniş. Yanında bu çıkmış. Bir de bir tane fare çıkmıştı küçük. Bir de şey yiyecekler makamı falan çıkmıştı. Şuradaki suluk hala duruyor da. Mavi. Böyle. İşte. Sonra son olarak bu var. Miniş kitaplar da var. Bunun yanındaki çıkmıştı. O da kayboldu maalesef. Yani bunlar çok eski. Mesela bu böyle sekiz yaşına giriyorken. Yani şimdi on yaşındayım. sekiz yaşına giriyorken, sonra bu altı yaşına giriyorken. Öyle bu da sekiz yaşına giriyorken şu an. Aa, o sekiz değil de yedi. Evet sekiz. sekiz ya da yedi ya işte. Öyle. Bu yedi yaşına giriyorken sonra bu şu sekiz. Bunun yanında bir de miniş çıkmıştı bir tane. Ha bir de benim aslanım vardı ama. Onu da şimdi Max koymuştum. Max. Böyle. Ee, evet ben bu minişleri şimdi dizeceğim. Siz aralarında en sevdiğinizi yazabilirsiniz. Bakın böyle. Arkadaşlar benim mini miniş koleksiyonum var. Arkadaşımda bir tane arkadaşım var. Ona laf. Bu da benim en iyi arkadaşım. Ada. <laughs> Lütfen onu, bunu izlesin. En iyi arkadaşım hala. Ankara'da Ada diye biri. Ama fazla oyuncu olduğu için değil de. En iyi arkadaşım bana hiç yalan söylemedi mesela. Öyle. Yani bir de kaç yıldır tanıyorum.
beş altı yıldır tanıyorum onu. Evet. Ve hiç bana yalan söylemedi. Ama şimdi taşıdı. Neyse. Lütfen bize abone olun. Görüşmek üzere.